Merhaba sevgili Ahval dinleyicileri, ben Gülten Sarı. Bugün Partizan programıyla karşınızdayım. Programın asıl sahibi Umut Özkırımlı, siyaset bilimci. Karşımda. Umut, hoş geldin yayına.
Ha, merhaba Gülten. Epey zaman oldu. Umarım iyisindir. İşler yoğundur eminim.
Teşekkür ediyorum. Evet, yani uzun zamandır ara vermiştik ama Türkiye gündemi çok hareketli. Uzak kalamıyor da insan ister istemez. O yüzden yeniden programda seni ağırlamak çok keyifli. Boğaziçi'ni konuşacağız bugün. İzliyorsundur, İspanya'dasın. Ama bu Türkiye'deki bir olay elbette her zaman sınırları aşacak şekilde cereyan ediyor. Çok güçlü bir şekilde. Sen Boğaziçi mezunusun. Bir dönem orada akademisyenlik de yaptın, ders verdin.
Evet.
Bu anlamda bu konuyu, bu tartışmayı değerlendirebilecek isimlerdensin. Senin baktığın yerden Boğaziçi gösterileri ne anlama geliyor? Çünkü Boğaziçi Üniversitesi bu tür öğrenci eylemleriyle çok da Türkiye gündeminde olmayan bir üniversite. Bu anlamda kalıpları da kırmış görünüyor. İlk yorumun ne olur bu anlamda?
Ya aslında şununla başlamak lazım tabii, yani uzunca bir süre hem kişisel nedenler hem de pandemi nedeniyle ara vermek durumunda kaldık Partizan'a. Gerekse yazılara bir sürü şey değişti tabii bu süreç içerisinde. Ama Boğaziçi olayları hani birçok insanı olduğu gibi beni de böyle tam içinden vuran bir şey. Hem olayların kendisi çok önemli, gösterilerin kendisi, bu direniş hareketinin. Hem de senin dediğin gibi yani ben 5 sene orada öğrencilik yaptım. 89-94 arası, 94 mezunlarındanım. Ondan sonra da çok çok şanslıyım. Yani bu büyük bir şans olarak görüyorum bunu. Yani her zaman gurur duydum. Beni bunu pek çok dinleyicimiz bilmez aslında. Beni milliyetçilik çalışmaya başlatan, beni bu alana yönlendiren aslında Boğaziçi'dir. Orada tarih bölümünde Selim Deringil Hoca'dan aldığım dersler. O sayede ben milliyetçilikle ilgilenmeye başlamıştım. Sonra Selim Hoca bir dönem ücretli izne başka bir üniversiteye araştırmacı olarak gittiğinde tarih bölümünde o dersi benim vermemi istedi. Yani 20 seneyi geçti akademisyenlik, hocalık, ayaklarım titreyerek girdiğim ilk derstir o. O kadar hani heyecanlandıran bir şey. Söylediğin doğru. Boğaziçi'nde benim öğrencilik dönemimde aslında çok böyle sınıf arkadaşlarımın çoğunun hatırlayacağı bir olay olmuştu. Rektörlük binası işgal edilmişti bir sol grup tarafından. Çok da böyle hani o sıralar şeyin çok yoğun olmadığı bir dönem. Bu tür hareketlerin ve o zaman Boğaziçi öğrenci arasında genel hani biz tabii takip ediyorduk, o olayları izlemeye çalışıyorduk falan ama belli bir kitle için bu sadece Polisin giriş çıkışları kapatması, bunlar bizim arkadaşlarımız da, yani eleştirmek için de söylemiyorum. Sonuçta hakim olan zihniyet buydu. ODTÜ'den farklı olarak senin söylediğin gibi. Arkadaşlarımız park yeri kapatıldı, işte hafta sonu parti yapılamayacak, şu bu gibi düşünenler vardı. Biz böyle bir hani dönemden geçip geldik. Şimdi Boğaziçi'nde şu anda üstelik çok çok aykırı koşullarda, yani Gezi'dekinden bile çok daha ağır koşullarda böyle bir öğrenci hareketinin olması inanılmaz insana hem heyecanlandıran hem de bir taraftan da geleceğe dair umut veren bir şey. Çünkü koşullar farklı gerçekten. Yani bir kere bunun Boğaziçi'nde başlaması, bütün üniversitelerden hatta liselerden destek gelmesi, akademisyenlerin firesiz bir şekilde şu ana kadar bu hareketin arkasında durmaları ve eylem yapmaları, bunlar çok çok hani gerçekten hani geri dönmek, partizana başlamak, insana konuşmak ve elinden ne geliyorsa yapmak için çok iyi bir fırsat aslında bir şekilde.
Peki öğrencilerin taleplerini biliyoruz. Öğrenciler atanan rektörü Melih Bulu'yu kayyum rektör olarak nitelendiriyorlar. Çünkü akademisyenlerin seçmediği, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın atadığı ancak AKP içerisinde aktif olarak siyaset yapmış, milletvekili aday adayı bile olmuş bir isim. Bugün Doğu Akdeniz'le ilgili çok da şaşırtan açıklamaları vardı. Füze atmaktan bahsediyordu.
Evet.
Yani akla ziyan işler bunlar tabii ama öğrencilerin taleplerini biliyoruz. Gözaltına alınan, tutuklanan arkadaşlarının serbest bırakılması, rektör atamasının, rektörün istifa etmesi ve demokratik haklarının kullanılmasına izin verilmesi yönünde. Peki iktidarın söylemine istersen birazcık göz atalım. Orada nasıl bir dil kullanılıyor? Gezi ile özdeşleştirilmeye çalışılıyor gösteriler. İşte Dolmabahçe yalanı vardı, hatırlayacaksın. İşte camiye içkiyle girdiler, ayakkabıyla girdiler yalanı vardı.
Hı hı.
Kabataş yalanı vardı. Yine bir başörtülü kadına saldırıldı. Daha sonra bunun yalan olduğu ortaya çıkmıştı. İktidarın diline hem bir bakalım hem de Boğaziçi gösterilerinde LGBT'li grupların aktif olarak rol alması ve yine iktidarın bu gruplar üzerinden gösterileri bir şekilde karalamaya çalışması konusunda neler söyleyebilirsin?
Bu yani aslında yeni bir şey çok da fazla o anlamda olmadı. Çünkü aynı Gezi'deki dili kullanıyorlar, aynı taktikleri kullanıyorlar, aynı stratejileri benimsemiş durumdalar. Bunu aslında direnişle ilgili bir şeyler söylemek için oraya da bağlayacağım ama sonuçta sembol siyaseti üzerinden devam ediyor yine aslında AK Parti. Bu seferki olayı tetikleyen şey sonuçta Bir sanat eserinin artık yok saygıydı, saygısızlıktı falan gibi bir takım şeyler üzerinden. Bu aslında sadece tetiklemek için kullanılan bir şey. Zaten genel olarak bütün sağ popülist otoriter liderlerin, yani sadece Müslüman, İslamcı olanların değil, Ahmadinejad falan da böyleydi ama Putin'inden Bolsonaro'suna kadar bütün bu liderlerin en zayıf noktası, en bir şekilde toplumu mobilize etmek için sarıldıkları ilk yalanlardan bir tanesi homofobi ve son derece işte bu normal cinsel yönelim olarak algıladıkları heteroseksüelliğin dışına düşen her şey. Şimdi buradan bir çıkış noktası oldu ama asıl mesele zaten öğrencilerin de vurgulamak istediği şey rektör atamasıydı. Şimdi burada tabii ikili bir şey var ama bunların hepsi bir noktada birleşti. Bir tanesi hareketin daha doğrusu atama sürecinin antidemokratikliği. Bu hep böyleydi. Zaten Boğaziçi'liler de ilk başta iyi ama bir önceki rektör de atanmıştı falan gibi eleştirilerle kaldılar ama şimdi böyle bir harekette artık bu tür soruların sorulmaması gerekiyor şu gelinen noktada. İkinci mesele de zaten atanan kişinin hakikaten, yani öyle bir seçim yapıldı ki hani bir önceki rektöre bu kadar ses çıkartılmamasının sebebi en azından Boğaziçi'nin içinden olması ve birlikte çalışılabileceği düşüncesinin hakim olmasıydı öğretim üyeleri arasında. Fakat bu sefer dışarıdan hani tek vazifesi profesyonel rektörlük olan bir insan getiriliyor. Bu kişinin hiçbir akademik şeyi yok, neredeyse donanımı yok. Aynı zamanda intihal bir takım gibi şeyler ortaya çıktı ve evet bu şu son düşen şey de şimdi herhalde iktidara daha da fazla yaranabilmek ve orada kalabilmek için son derece garip garip şeyler. Yani ne kadar izleyicinin dikkatini çekmiştir bilmiyorum ama yani şu son TVNet'te zannediyorum katıldığı programda Doğu Akdeniz konusunda yorum yapmaya kalkması, ki siyaset bilimci falan da değil bu arada, bunu da belirtelim. Donanmamız ne kadar güçlü.
Elektronik mühendisi. Hı hı.
Evet. Yani donanmamız ne kadar güçlüymüş, işte bunu göstermek için aslında bir görsel sergilemek, yani zihniyet bu, bir görsel gerekiyormuş. Bu görselden kastedilen de kazara bir gemiye gidip bir roketimizin çarpmasıymış. Bu da işte pastadan payımızı arttıracakmış. Şimdi yani bunlara tabii çok odaklanmamak gerekiyor. Çünkü zaten sistem yanlış, atanan kişi yanlış ama atanan kişi doğru da olsaydı yine sistemin yanlış olduğu gerçeği değişmeyecekti. Boğaziçi zaten hani her zaman kendi içinden adaylar belirleyen ve ikinci, üçüncü, dördüncü sıradaki adayların en çok oy alan aday lehine seçimden sonra çekildikleri bir üniversite, bir geleneği var. Şimdi artık bu gelinen noktada bunun nasıl başladığı, işte kutsal değerlere saygısızlık yapıldı mı yapılmadı mı, işte yok LGBT'li bireyler o durumu kendi işte lehlerine çevirmeye mi çalıştılar, şu bu. Bunlar saçma sapan aslında ve tamamen gündemi o hareketin gücünden almak için kullanılan argümanlar. Yani devlet zaten bir şekilde Boğaziçi'ni uzunca bir süredir hedefe oturtmuştu. Bunu biliyoruz. Zamanı geldiğine karar verince Cumhurbaşkanı kararnameyle yapmak istediği şeyi yaptı. Bundan sonrasında da zaten olanları da görüyoruz. Yani oradaki sembolü kullanarak tüm bir LGBT hareketin karşısına aldı. Bunun kendi tabanında para getireceğini, yani bir karşılığı olduğunu da düşündüğü için bunu kullanarak işte Kabataş, Dolmabahçe gibi aynen bir süreç başlatıldı. Değişen bir şey yok. Aynı söylemler, hatta çok daha sert ve çok daha dışlayıcı şekilde. Fakat öğrenciler bize büyük bir ders veriyorlar aslında burada. Yani hiç olmayacağını düşündüğümüz bir noktada 2013'ten sonra büyük bir kesim zaten ümidini kaybetmişti. 2015'teki darbe girişiminden sonra büyük bir kesim 15 Temmuz'dan sonra Türkiye'den zaten ayrıldı. Bu hiç beklenmedik bir noktada çok sağlam bir direnişe dönüştü. Öğrencilerin yazdıkları, Cumhurbaşkanı'na yazdıkları açık mektup bir şaheser bir demokrasi metni.
Hı hı.
Hem üslup açısından hakaret içermeyen ama doğruları da tek tek söyleyen. Yani burada vurgulamak istediğim mesele şu. Buradaki mesele bir rektör ataması sürecinin antidemokratikliği, atanan kişinin niteliğinden, adından, kim olduğundan bağımsız olarak ve buna karşı farklı farklı kimlik gruplarının, farklı farklı siyaset görüşlerinin tıpkı Gezi'de olduğu gibi bir araya gelip birlikte hareket etmesi. Gezi'de bu hatayı yaptık bakın zamanında ve dedik ki işte yok bir kesim ulusalcılar bu hareketi aldı, Kürtler gelmesin. Bir kesim Kürtler nerede diye sordu bunu güçlendirmek için. Başka tür tartışmalar yaşandı. İşte küçük sol grupların kendi ajandalarını dayatmaya çalıştıkları falan. Bunları bir kenara bırakmak gerekiyor. Çünkü şu anda antidemokratik tavra karşı genel bir tepki var ve bunu bütün kimlikler, bütün stratejik gruplar destekliyor zaten. Bunun arkasında durmak gerekiyor. Hiçbir şey sorgulamadan.
Peki Umut, birazcık da Ayşe Buğra meselesine gelelim. Profesör Ayşe Buğra, Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyelerinden, uzun yıllardır da Boğaziçi Üniversitesi'nde.
Ha, evet.
Ancak kamuoyu onu Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın işte Osman Kavala'nın eşi diyerek bir şekilde nefret söylemine yakın bir söylemle dile getirmesiyle tanıdı.
Kavala meselesine bağladı. Osman Kavala'yı birazcık anlatalım. İnsan hakları savunucusu ve iş insanı, uzun süredir de cezaevinde, beraat verildi hakkında ancak tahliye edilmedi. Yeniden başka bir suçlamadan dolayı tutuklanarak hiç salıverilmeden tekrar cezaevine konuldu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hakkında hakları ihlal edildi kararı da var. Biliyoruz ki Türkiye uzun zamandır Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını tanımıyor. Yine bu söyleme dönecek olursak hem meseleyi bir şekilde Soros, işte 15 Temmuz, Osman Kavala'ya bağlama, onun üzerinden Ayşe Buğra'ya hedef almaya ve onu tanımlarken akademisyen ve kadın kimliğinden kopararak bir şekilde birisinin eşi olmaya indirgeyen bir söylem var.
Hı.
Bununla ilgili ne söylersin?
Yani söylenecek aslında çok hiçbir şey yok gibi. Sadece Ayşe Buğra hocam oldu. Öğrencisi olmaktan gurur duyduğum, akademinin örnek alması gereken isimlerden bir tanesi. Zaten genel tavır bu. Öğrencileri bildiri yayınladılar. Kitaplarını yayınlayan iletişim yayınları arkasında durdu. Çok çok net bir şekilde söylemek gerekiyor burada. Yani diğer her şeyi bir kenara bırakalım. Ayşe Buğra hocam, yani hoca olarak tanıdığım, insan olarak tanıdığım ama hiçbir şekilde tanımasam da dünya çapında tanınan çok çok önemli bir değerden bahsediyoruz burada. Şimdi zaten bu insanı kendi kimliğinden kadın olması, kadın akademisyen olması, başarılı bir akademisyen olması, iyi bir hoca olması, bütün bunları bir kenara bırakıp bir zaten iktidarın nefret figürü haline getirdiği ve terörist olarak tanımlamakta yani evrensel hukuku tamamıyla ayaklar altına alarak ısrar ettiği bir kişinin karısı olarak tanımlaması, yani nefret söylemi açıkça nefret söylemine, yani sonuç sadece ona karşı değil, öğrencilere karşı da bu kullanılıyor. Tarih bilgisinin çok güçlü olmadığı anlaşılıyor Ankara taraflarında tam tüm bir LGBT hareketi ve heteronormatif olmayan cinsel yönelimlerin tamamen reddedilmesi. Buradaki oyunun zaten ya oyun demeyelim çünkü çok açık ve net bir şekilde de ortada zaten meselenin aslında bir şekilde Gezi'de olduğu gibi terörizme bağlanacağı bir örgüt çıkartılmaya çalıştığı buradan. Yeni Akit zaten bunu, Yeni Şafak bir video hazırladı. Yeni Akit bir takım listeler yayınlamaya başladı, fişleme listeleri. Bunun zaten bir terörist, ya bir taraftan Osman Kavala olayına bağlanacağı, çünkü İstinaf Mahkemesi tarafından Gezi beraatleri geri çevrilince iki dava birleştirildi ve Osman Kavala'nın tutukluluğunun devamına karar verildi. Şimdi bir takım operasyonel isimler Twitter'da, hiç isimlerini verip burada durup dururken kendilerini ünlendirmeyelim. Birinci sıraya Ayşe Buğra'yı koyarak listeler yayınlamaya başladılar. Bu listede Boğaziçi'nin önde gelen 16 hocasının ismi var. Bazıları yakın arkadaşım, bazıları sınıf arkadaşımdı o dönemlerde. İnanılmaz bir hedef gösterme meselesi ve buna başlanılan, yani birinci sıraya konulan kişi de zaten sembolik olarak Kavala'yla birleştirilmeye çalışılıyor. Zaten Cumhurbaşkanı söylemi de bu. Burada dikkat edilmesi gereken mesele o zaten bence. Çünkü her ne kadar yani şu andaki son rakamları bilmiyorum ama sabahleyin baktığımda 8 öğrencinin tutuklu, zannediyorum 22 tanesi de ya da daha fazlası da ev hapsinde. Bu öğrencilerin ne olacağına çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü unutmayalım, Kavala'yı içeride tutabilmek için bir terörist örgüt yaratıldı. Ve bu örgütün içine bir sürü isim dahil edildi. Mücella Yapıcı'dan Betül Tanbay'a, ki şu anda yeniden ismi geçiyor. Yiğit Aksakoğlu gibi olaylarla hiç alakası olmayan benim eski bir öğrencim, sivil toplum alanında çok çok önemli işler yapmaya çalışan gencecik bir insan aylarca hapiste tutuldu ve <laughs> Anayasa Mahkemesi beraat kararından sonra Yiğit'e tazminat ödenmesine karar verdi. Ortada bu karar dururken şu anda yeniden terörist olarak yargılanıyor. Burada dikkat edilmesi gereken mesele şu. Bu öğrencilere ne olacak? Bunu kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Yani belki de en önemli konu, hani bu başladı, gidiyor, devam ediyor falan ama burada sosyal medyanın rolü de önemli. Yani bu öğrencileri yalnız...
Yani muhalefet partileri mi mesela Umut, kimler neler yapmalı? İstersen birazcık somut örnekler üzerinden gidelim.
Tabii.
Mesela İYİ Parti, CHP, işte Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi. Çünkü bunlar öğrencilerden yana tutum alan bir nevi, bir kısmı özellikle açıklamalar yaptılar. İfade özgürlüğüne, seçme hakkını, yani öğrencilerin ya da akademisyenlerin kendilerini yönetecek kişiyi seçme haklarına vurgu yaptılar. Onların daha aktif bir biçimde hem öğrencilere sahip çıkması veya da sivil toplum kuruluşlarının, ki sivil toplum kuruluşu da kalmadı çok fazla aslında, darbe girişiminin ardından yüzlerce sivil toplum kuruluşunun kapısına kilit vuruldu.
Tabii.
Önde gelen isimleri de ya cezaevine konuldu ya da bir şekilde yargılanmaktalar. Ne dersin, nasıl bir strateji izlenmeli? Son olarak bunu konuşalım. Sonra virgül koyalım, bir başka partizanda bu konuyu ya da başka bir konuyu konuşmaya devam ederiz.
Tamam. Ben zaten önemli olan mesele bu. Şimdi muhalefet belki şu birkaç şeyin altını çizerek bitirmekte de fayda var. Birincisi artık herkesin açık ve net olarak nasıl bir ortamda yaşadığımızı ve mücadele ettiğimizi bilmesi gerekiyor. Yani boş yere şu başvuruyu yaparsak buradan bir sonuç alır mıyız yasal? Yok Anayasa Mahkemesi'ne gidersek falan, böyle bir şey yok. Türkiye şu anda adı tam olarak resmi olarak konmamış ama fiili olarak otoriter bir rejim. Demokrasi sadece kağıt üzerinde olan bir şey. Bu sistemin oluşmasında ve buralara kadar gelmesinde muhalefetin çok büyük katkısı var. Bütün bu çıkartılan yasalar muhalefetin ya desteğiyle ya da sessiz kalmasıyla çıkmış yasalar. Bu en son senato onayı olmaksızın Cumhurbaşkanı fakülte kurma yetkisi veren yasalar dahil. Muhalefet partilerinden ben umutlu değilim. Muhalefet partilerine ya da muhalefetin seçtiği iki potansiyel Cumhurbaşkanı seçimi adayına Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'a bu kadar umut bağlanmasını doğru bulmuyorum. Dolayısıyla muhalefet değil. Muhalefet evet bir şekilde bu resme dahil olacaktır. Bu da zaten direniş devam ettiği sürece ve direniş sağlam kaldığı sürece onlar arkadan da olsa geliyorlar. Öyle ya da böyle. Deva Partisi'nin kurucusu olan kişinin ki kendisine sonradan haksızlık edildiği anlaşıldı, şifaen atanmış göreve. Geri çekildi. Belki şifaen atanmamış olsaydı bile bu baskılar sonucu çekilecekti. Zaten bu yüzden fakülteler kuruluyor. Çünkü kimse geri adım atmıyor. Yani burada önemli olan muhalefet partileri değil, bir, hangi ortamda olduğumuzu bilmek. Otoriter bir rejimle karşı karşıyayız ve medet umabileceğimiz hiçbir yer yok. Yurt dışı dahil, Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, yeniden ilişki kurmak falan, bunların hepsi boş şeyler. Tek yapılabilecek o şey zaten bu direnişi dayanışmayla sürdürmek ve hiçbir ayrım yapmadan, hiçbir kimliği dışlamadan. Bu noktada da o çocuklara sahip çıkmak. Sivil toplumdan geriye ne kaldıysa zaten elinden geleni yapıyorlar. Ama dikkat edin, etmemiz gerekiyor. Gecenin geç bir saatinde şey yapıyorlar, ifade almaya gidiyorlar. Çok az insan oluyor. Bu çocukların bazıları şu anda ev hapsinde ve ailelerin bile bilmiyor. Bunu somut olarak biliyorum. Bazı çocuklar belki bunların içerisinde LGBT bireyi olanları da var. Bunların belki cinsel yönelimleri bile aileleri tarafından bilinmiyor. Bunu bilmiyoruz. Önemli olan zaten bu değil. Bu çocukların hani bir şekilde yalnız bırakılmaması ve bizim bu mücadeleyi sürdürürken Putin Rusya'sından farklı bir ortamla karşı karşıya olmadığımızı bilmek. Yani bir kere hayal görmeyi bırakmamız gerekiyor. Ve Hayal görülen, en yaygın hayal görülen mekan da şimdi yenileri de çıkmaya başladı. Clubhouse falan gibi sosyal medya. Sosyal medya bir mücadele alanı olabilir ama mücadele alanlarından sadece bir tanesi ve en önemlisi değil. Ahmet Şık bunu sürekli yaptığı röportajlarda vurgulamaya çalışıyor. Önemli olan gerçek bir direniş göstermek. Sivil itaatsizlikten tutun da işte öğrencilerin yaptığı gibi şu bu. Twitter atmakla, hashtag yazmakla bir şeyleri değiştirmek mümkün değil. Desteklemek mümkün. Sesi yükseltmek mümkün. Yurt dışını dikkatini çekmek, kamuoyu yaratmak mümkün. Ama asıl mücadele şu anda o çocuklar veriyorlar. Ve bizim yurt dışında, yurt içinde nerede olursak olalım tek yapmamız gereken şey bir tweet atmanın ötesinde elimizden geleni yapmak ve o çocukları orada yalnız bırakmamaya çalışmak.
Hı hı.
Zannediyorum bununla o çocukları unutmayalım. Onların yanında olalım ve zarar görmelerine izin vermeyelim. Bununla bitirelim. Bakın Gezi'de bir sürü can verdik. Boğaziçi'nde de bunun olmasından korktum ben ve şu ana kadar neyse ki yaralamalar en azından buna gitmedi.
Hı hı. Hı hı.
Buraya gitmeden bu işi bir şekilde sürdürebilmek gerekiyor ve bu karşı çıkma, dayanışma, direnişi de örgütlü bir şekilde sürdürmek.
Peki Umut, yayına katıldığın için teşekkür ediyorum. Bir başka Partizan'da görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkürler Gülten, iyi akşamlar.